Bozlak geleneğini yaşatan türküleriyle, sazıyla, sözüyle İsmail Altunsaray geliyor.
Bugün ayın ışığı.
İsmail Altunsaray, Neşet Ertaş türküleriyle
Yanıyorum, yanıyorum, yanıyorum hele.
canlı yayında müzik şöleni yaşatacak. Bağırsaklarım çalışmıyor, bir türlü kilo veremiyorum, uykumu alamıyorum diyorsanız dikkat! Doktor Fevzi Özgönül sizler için çok özel tarifler verecek. Yıllarca zayıflamaya çalıştı. Platonik aşkının bir sözüyle hırs yaptı, 46 kilo verdi. Sonra aşkına kavuşup evlendi. Filmleri aratmayan hikayesiyle Ece Öztürk geliyor. 20 yaşındaki genç sevgilisi terk edince 6 ayda 81 kilo verdi. 164 kilodan 83 kiloya düşüp herkesi şaşırtan Emirhan Öztürk canlı yayına geliyor. Sakın kaçırmayın. Yarın Demet ve Alişan'la Sabah Sabah'ta.